Herkese merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, ormanda bir yürüyüşe çıktık şu anda tekrardan. Zaten yeterince orman yürüyüşü yapmamışız gibi şu ana kadar. Ee, ama bu sefer labirent gibi bir orman sanırım en sevmediğim şey zaten. Ee, tabelayı okuyamıyoruz. Şu yoldan bir bakalım. Bankın üstünde bir şey var. Ee, Niva fotoğrafı. Merhaba Gün Işığım. Her zamanki gibi çok çalışıyorsun. Ee, Bay Rekovics daha fazla misafir gelmeyeceğini söylüyor. Sorun değil. Yine de ona yardım edeceğim çok şey var. Sadece sessiz olmasını isterdim. Neden konuşmayı bırakmıyor? Ee, keşke seni görebilseydim. F. Frank mi? Francis mi? Artık ikisi de aynı kişi mi? Neyse artık derken Eko bulduk. Yine bir telefondan.
How is he? No, don't put him on.
O nasıl?
I'm still at work. Just tell me if he's okay.
Hayır, onu telefona verme.
All right.
Sadece iyi mi onu söyle.
Tell him I'll be back soon.
Tamam.
This one felt subdued. Like if someone lit a match in a giant freezer.
Subdued ne? Hmm. Marianne, benzetmelerin konusunda bence birazcık daha çalışmalısın. Çünkü dedi ki bir dondurucuda birisi kibrit yakmış gibi. Yani birisi size bunu söylese bundan ne anlamamız gerekiyor? Hiçbir fikrim yok. Tamam, yol kapalıymış. Bu az önce e, duyduğumuz ses ilk duyduğumuz eko sesiydi. Kimin sesi hala hiçbir fikrim yok. Çünkü Thomas'ın da Richard'ın da değil. Bay Rekovics'in mi acaba? Ee, diyor ki yenilikler yapılacak. İşte eski tarihi bir binaya. Çok da mühim değil.
Her yer ağaç zaten. Bakacak pek bir şey yok. Yine Niva'nın bir fotoğrafı. Zavallı şey diyor isminde. Ee, sevgilim, sana hiç Bay Rekovics'in kızı Lilian'dan bahsetmiş miydim? O bugün on altı yaşına bastı. Sadness galiba bu Lily, Lilian dedikleri. Ee, zavallı şey. Doğru düzgün bir doğum günü bile olamadı. Ee, sahip olduğu hastalık yüzünden. Ee, her neyse, bizim anamızı hatırlattı bana. Onun doğum günü sonraki ay değil mi? Keşke orada olabilsem. Ama Bay Rekovics bana burada, e, Bay Rekovics'in bana burada ihtiyacı var. Kalmam gerekiyor. Onun bana yardım ettiği gibi benim de ona yardım etmem gerekiyor. Seni seviyorum. F. Niva Doğa Parkı. Eğitimsel yol. <laughs> Öyle yazıyordu ama. Kötü çeviri için beni suçlayamazsınız. Sabah çok erken saat. Beynimi suçlayabilirsiniz ama büyük ihtimal. Bunları şöyle. Çünkü oyun artık yürüme simülasyonuna döndü.
It sounded familiar somehow. Something from my own childhood, maybe?
Bir şekilde tanıdık geldi.
Was it even a place?
Küçüklüğümden bir şey olabilir mi?
Or something else entirely?
Bir yer mi yoksa tamamen farklı bir şey mi? Bu kırmızı evden bahsediyor. Ee, ağaç sergisi mi yoksa manzara yolu mu? Manzara yolu... Buradan bir şey geçti sanki. Manzara yoluna bakalım. Orman yeterince ürkütücü olduğu için şey olmaz diye düşünüyorum. Canavar olmaz diye düşünüyorum. Yine Niva. Ee, daha zor diyor. Ee, en değerlim. Bunu görmezden görmek gittikçe zorlaşıyor. Ee, en kötüsü de mantıklı gelmeye başlıyor. Zavallı kız. Bir hayvan gibi kilitli. Hiçbir çocuk böyle yaşamamalı. O gerçekten bu kadar hasta mı? Bay Rekovics onun iyiliği için olduğunu söylüyor ama merak etmeye başlıyorum. Keşke seni tekrar görebilsem. Seni çok seviyorum. Sevgilerle gibi bir şey. Ve F. Tamam. Bay Rekovics, Lily'ye, yani Sadness'ı büyük ihtimal. Um, yani Lilian ve Lily'nin aynı kişi olduğunu düşünüyorum. Düşünmek zorundayım.
Ee, burada ağaç olduğu ağaç yokmuş. Işık bulduk. Ee, bu yol oyunun ilk başında gördüğümüz sahnedeki şeye benziyor. Yok değilmiş. Ee, iki kilometre koşmuşuz arkadaşlar. Umarım yağ yakmışızdır, kalori vermişizdir. Yani oyun sanki gerçekten koşu simülatörü. Buradan ileriye gidilmiyor. Gerçekten bir hiç için bu kadar yürüdüğümü söyleme bana lütfen. Ay.
God. Another one.
İçeriden çürümüş gibi gözüküyor.
It looks like it rotted from the inside.
Yani ölü bir hayvan bulmak için mi geldik buraya? Sinirlendim. Hayvan çürümeleri hiçbir zaman iyiye alamet değildir. En azından bunu biliyoruz. Hayvan ölümleri veya hayvan çürümeleri her zaman şeytani bir varlığa işaret eder. Neredeyse her zaman. Şurada da yol vardı. Yok, buradan geldik zaten sanırım. Ormanın detayları çok güzel yapılmış bence bu arada. Yerdeki taşlar vesaire. Biz aşağıdan gitmiştik ama yukarıdan çıktık. Nasıl oldu? Bizim görevimiz ne? Ormandan geçmek.
Şuradan girebiliyor muyuz? Giremiyoruz. Patika yok orada. Buradan da yol yok. Patika sadece buradan olabilir. Ama burada da ölü hayvan ve köprü var. Tamam, buradan gidebiliyormuşuz. Yukarı çık kızım. Kızım sana söyleyeyim, dizin sen anla. Bir tane daha.
These animals, they look used up. Like...
Ay konuşuyordu ya. <laughs> E, hayvanlar kullanılmış gibi hissettirdi dedi. Sanki birisi onları kullanmış gibi. Birisi içlerindeki bir şeyi çekmiş gibi.
<gasps> Oh! You scared the shit out of me, little buddy.
Altımıza ettirdin. Ayakkabı. Hmm. Ay. Doga.
What you got there? Oh, hey! Wait!
Bekle ya. Bizim de bir köpeğimiz olsun. Hep oyunlarda oluyor. Bizim neyimiz eksik? Köpeği takip edeceğiz. Oley! En sevdiğim şey köpek takip etmek.
So, there I was, following my new best friend, hoping he wasn't as lost as I was.
Yeni en yakın, en yakın arkadaşımı takip ediyorum.
I remember thinking he could lead me to his owner. In a way, I guess he did.
Benim kadar kaybolmuş gözüküyordu dedi. Sonraki yerleri çeviri yaparken kaçırdım.
Shaving tools, towels, grease. Everything an elegant Sasquatch needs. What's wrong, buddy?
Aynada niye yansımamız yok?
Ah, let's see what we got here. Yummy.
Oley, köpek şeyi bulduk, maması. Ee, burada birisi tüm işlerini hallediyormuş yani.
There you go. Eat up, champ.
Ye bakalım. Afiyet olsun canım benim. Yiyişe bak, nom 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 nom. Oha, bitirdin mi? Maşallah. Tamam, bekle. Geldim.
What is it, boy? You want to show me something?
Akıllı oğlum benim.
You catch a scent? Hey!
Koku mu buldun? Dedi.
Anyone in there?
Çadır bulduk.
What's wrong, boy?
Hmm, sorun ne? Şu müzik varsa asla iyi bir şey olamaz.
Is someone in there?
Orada birisi mi var?
Sorry. I'm so sorry.
Hello?
Özür dilerim.
See you again.
Keşke seni tekrar görebilsem. Seni çok özledim.
Why did I stay? Why did I let it out?
Neden dışarı çıkmasına izin verdim?
Because of me.
Herkes benim yüzümden öldü.
And I'm still here.
Ve ben hala buradayım.
Shouldn't be.
Olmamam gerekiyor.
Hey! You all right in there?
Hey, iyi, iyi gibi duruyor mu? Sen burada olmamalısın. Seni görebiliyorum.
That means it can see you too.
Ben seni görebiliyorsam o da seni görebiliyor demektir.
Oh. Mm. Oh, of course. What else did you expect, Marianne?
Ne bekledin ki Marianne? Ölmüş. Köpüşü takip ettik. Kampı incele diyor. Hmm.
I think that's him. After they closed down the resort, did he just stay behind? What is it, boy?
Francis için diyor.
Was he your friend?
Ne oldu çocuğum? Arkadaşın mıydı dedi. Francis için.
He looks drained.
İçi çekilmiş gibi duruyor.
Rotted out from within.
İçinden çürümüş gibi.
Just like those animals I saw earlier.
Az önce gördüğümüz hayvanlar gibi dedi. Ee, Pişmanlıklar isimli. Sadece onun güneş görmesini istedim. Çok özür dilerim. F. Bizi uyarıyor, baksana be çocuğum.
Easy boy. What is it?
Köpeğimiz gitmesin.
Oh God.
Hayır.
It's that thing again. I...
O şey gelmiş yine.
No! Stay!
Hayır, köpeğe bir şey olmasın.
Francis. I wore him.
Francis, onu giydim.
Then I outgrew him. Wore him.
Onu bollaştırdım.
I wore
Onların hepsini bollaştırdım.
him.
Hiçbir şey sığmıyor.
But you, you would last, wouldn't you? Special, special girl.
Özel kız.
Stay the fuck away from me!
Benden uzak dur.
Let me try you on.
Fucking broken record.
<laughs> Gerçekten bozuk plak gibi ya. Kaç kaç kaç. Ne oluyor?
Please.
Lütfen kaçalım.
Don't run! Little skin suit. Pretty little skin suit. Skin suit. Don't leave me here!
Ya git artık git. Oh.
Did I lose it? Is it gone?
Kaçtık. Kalbim. <laughs> Köpeğe ne oldu ama ya? Bir harabeye geldik. Kırmızı kiremitleri falan var. Kırmızı yer burası olabilir belki. Bu arada bizim koşuşumuzla yani o canavarın bizi kesinlikle yakalaması falan gerekiyordu. Çünkü adam ya da kadın, ama büyük ihtimalle adam, yani yirmi metre. Evet, sallıyorum tabii ki. Ama bayağı uzun. Burada inceleyecek bir şey gerçekten yok mu? Şimdi kesin yere falan düşeriz. Ay, Jack geldi galiba. Jack'ti sanırım.
What? Who's there?
Kim var orada? Ya ne yapıyorsun? <laughs> Tam düşme düşme.
This isn't real.
Bu gerçek değil. Gerçek olamaz. Hadi bitti artık.
Jack?
İsmini doğru hatırlamışım. Şuraya girebiliyor muyuz? Bir Jack'in olduğu yere bakalım önce. Jack'in kravatı.
No. It can't be.
Hmm. Jack de diğer ruhlar gibi takılı kalmış sanırım. Huzura ermemiş yani ruhu. Ama biz elimizden geleni yaptık. Burası çok soğuk, çok karanlık.
Marianne bana ne yaptın? Biz bir şey yapmadık Jack.
You're not him. You're not him.
Sen o değilsin. Diyerek kendimizi avutmaya çalışıyoruz.
Where have you sent me?
Beni nereye yolladın?
I... I've helped you pass on.
Geçmene izin verdim.
I shouldn't be here, Marianne.
Burada olmamalıyım Marianne.
It's all your fault.
Hepsi senin suçun.
Jack?
It's too late, Marianne.
Artık çok geç Marianne.
All over. It all ends.
In me deme. Ya flash'ımız gitmesin ya.
In me!
Hayır ya.
What did you do? You sent them away.
Hayır hayır.
Into the dark.
Geç geç. <laughs>
Not too
Ay ay diğer taraf. Çabuk çabuk. Kır. Kır kır.
It all ends in me.
Space'e basamadım bu sefer. Evet, bu sefer Space'e bastırmadı, neden bilmiyorum. Ee, diyor ki ruhlar bizim dünyamızı görememelerine rağmen senin yaptığın seslere tamamen sağır da değiller. Ee, left alt tuşuyla, tamam bunu biliyoruz zaten, nefes tutma şeyi. Ee, bu bölümlük bu kadar yeter diyorum. Ee, en sonki kısmı nasıl yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Çok hızlı bir şekilde hem sol tık hem sağ tık yaptım ama yine de yakalandık. Ee, bu bölümde çok ilginç şeyler oldu bence aslında hikaye açısından. Ee, tabii ki de hiçbir cevaba ulaşamadık yine. Yani. Ee, bu bölümlük bu kadar yeter. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.